Derelerde altın ararken dikkat edilmesi gereken noktalar şunlardır. Birinci coğrafi konum. Altın genellikle volkanik veya metamorfik kayaçların bulunduğu bölgelerde olur. Bölgenin jeolojik haritasını inceleyin. Altın madenciliği yapılan alanlara yakın derelerde daha fazla şansınız olabilir. İkinci derelerin yapısı, kıvrımlar ve dönemeçler, suyun akış hızının azaldığı yerlerde altın gibi ağır mineraller birikir. Doğal engeller, büyük taşların veya ağaç köklerinin etrafında altın toplanabilir. Çakıllı alanlar, kum ve çakıl karışımında ağır minerallerin birikme olasılığı yüksektir. Üçüncü altının fiziksel özellikleri. Altın ağırdır ve su akışı sırasında dere yatağının en dip kısımlarında birikir. Renk ve parlaklık. Altın genelde sarı, kumtırak ve mat bir parlaklık gösterir. Ama çoğu zaman mikroskopik taneler halinde bulunabilir. Dördüncü siyah kum manyetit veya hematit. Altın genellikle manyetit, siyah kum gibi ağır minerallerle birlikte bulunur. Siyah kum bulursanız, orada altın olma ihtimali yüksektir. Beşinci panlama yöntemi altın eleme. Dere çakıllarını toplayıp, su dolu bir eleme tavasında döndürerek altını diğer malzemelerden ayırabilirsiniz. Altın ağır olduğu için en altta toplanacaktır. Altıncı yerel bilgi ve izinler. Bölgedeki altın madenciliği tarihi hakkında bilgi toplayın. Çalışacağınız alanın özel mülk veya koruma alanı olmadığından emin olun. Altın ararken sabırlı ve dikkatli olun. Doğru teknikler ve uygun ekipmanla şansınızı artırabilirsiniz.